Merhaba arkadaşlar, yeni bir halka arz incelemesiyle tekrardan karşınızdayım. Bugün size geçtiğimiz hafta onaylanan E-Bebek halka arz incelemesini yapacağım. Önemli detaylardan bahsedeceğim. Kesinlikle dinlemenizi tavsiye ederim. Evet, hisse kodu E B E B. Talep toplama tarihleri yirmi dokuz, otuz bir Ağustos ve bir Eylül. Yani otuz Ağustos'ta işleme kapalı olacak borsa tatilden dolayı. O yüzden yirmi dokuz, otuz bir ve bir Eylül. Halka arz edilme yöntemi bireysel eşit dağıtım olacak. Halka arz edilecek toplam pay kırk milyon. Bu kırk milyon lotun on dokuz milyon iki yüz bini bireysel yatırımcıya yurt içi, on milyonu yurt içi kurumsala, on milyonu yurt dışı kurumsala, sekiz yüz bin lot ise e-bebek çalışanlarına ayrılmış durumda. Bu hisse katılım endeksine uygundur. Sonunda e, katılım endeksine uygun bir halka arz geldi. Arz büyüklüğü bir nokta sekiz milyar T L. Halka arz fiyatı kırk altı nokta kırk altı buçuk T L. T bir ve T iki bakiyesi kullanılamayacak. Konsorsiyum lideri ünlü menkul değerler olacak. Halka açıklık oranı yirmi dokuz nokta kırk bir, yani iyi bir oran. otuzun altında olan bütün oranlar iyidir. İskonto oranı ise yüzde yirmi iki nokta altıdır. Fon kullanım yerine gelecek olursak yüzde elli beş yurt içi ve yurt dışı mağazalaşma ve online kanal yatırımları, yüzde on yenilenebilir enerji yani G E S yatırımı, yüzde otuz beş işletme sermayesine ayrılmış durumda. Evet, fon kullanım yerini açıkçası yani kısmen beğendim. Önceki halka arzların fon kullanım yerlerine bak, baktığımızda, yani ona göre değerlendirdiğimizde bu daha iyi. En azından e, paranın büyük bir kısmı yatırıma dönüyor. Borç ödemiyoruz. Önemli taahhütlere gelecek olursak diğer halka arzlarda da klasikleşmiş taahhütler. Şirket bir yıl boyunca sermaye arttırımı gerçekleştiremeyecektir. Şirket ortakları bir yıl boyunca pay satışı yapmayacaktır. Fiyat istikrarı ise planlanmaktadır. Yani hiçbir zaman gerçekleşmeyen fiyat istikrarı. Katılımcı sayısı eğer bir nokta dört milyon olsa on dört lot, bir nokta altı milyon olsa on iki lot, bir nokta sekiz milyon kişi olsa on bir lot, iki milyon kişi katılırsa dokuz lot düşecek. Ben e, on bir on iki lot gireceğim. Tahminimce on, on bir lot girerim ben de katılım için. Muhtemel tavan seçisine geldiğimizde ise hisse fiyatı kırk altı buçuk T L olmakla beraber birinci tavanda elli bir nokta on beş, ikinci tavanda elli altı nokta yirmi altı, üçüncü tavanda altmış bir nokta seksen dokuz, dördüncü tavanda altmış sekiz nokta sıfır sekiz, beşinci tavanda yetmiş dört nokta seksen sekiz T L'yi bulacaktır. Umarım yirmi otuz tavan görürüz bu hissede de.
Yani şirketi e, incelediğimde e, önceki halka arzlara nazaran, son iki haftadır gelen halka arzlara nazaran iyi bir şirket. Yani en azından ne iş yaptığını biliyoruz. E, G O çöplüğüne düşmeyecek bir şirket en azından, yani ne iş yaptığını biliyoruz en azından ebeveyn. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar dinlediyseniz beğeni atıp abone olmayı unutmayınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıya Telegram ve Instagram kanalımın linkini de bırakıyorum. Dilerseniz oradan da takip edebilirsiniz. İyi günler.